Merhaba arkadaşlar, Matematik Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Bir soru bir çözüm serimize devam ediyoruz. Harika, çok güzel bir soruyla. Büyük, kocaman bir çıkarma işlemi. 2 üzeri 2023 eksi 2 üzeri 2022 eksi 2 üzeri 2021 eksi nokta nokta böyle devam ediyor 2'ye kadar. Evet, bu işlemin sonucu kaçtır? Birbirinden farklı çözümler var. İsterseniz videoyu burada durdurup soruyu bir kendiniz çözmeye çalışın. Daha sonra ben size birkaç farklı yoldan sorunun çözümünü yapacağım. Evet arkadaşlar, çözüme başlayalım. İki farklı çözüm var dedik. Birisi uzun, birisi biraz daha kısa bir çözüm. Önce uzun yoldan başlayalım. 2 üzeri 2023 dedim. Eksi parantezine alıyorum. Geri kalan kısmı, yani 2 üzeri 2022 artı 2 üzeri 2021 artı 2 üzeri 2020 diyelim. Artı nokta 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 artı 2'ye kadar. Şimdi şu toplamın sırasını değiştirelim. Yani önce küçük olanı yazayım. 2 artı 2 üzeri 2 artı 2 üzeri 3 artı nokta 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 artı 2 üzeri 2022'ye kadar gittik. Şimdi burası geometrik toplam arkadaşlar. Çünkü her seferinde 2 ile çarparak gitmişim. O zaman formülümüzü hatırlayalım. Geometrik toplam formülümüzü. R artı R kare artı R küp artı nokta nokta artı R üzeri n. Bu toplam arkadaşlar R çarpı R üzeri n eksi 1 bölü R eksi 1'e eşit. O zaman bu formülden devam ettiğimde buraya ne yazmam lazım? İşte R'miz ne burada? 2 çarpı 2 üzeri n'imiz ne? 2022. 2022 eksi 1 bölü 2 eksi 1. Evet, 2 eksi 1 zaten etkisiz. O zaman buradan bulmaya çalıştığımız işlemden devam edelim. 2 üzeri 2023 eksi 2 çarpı, burası ne oldu? 2 üzeri 2022 eksi 1 olmuş oldu. Çünkü payda 1. Şimdi bu 2'yi tekrar içeri dağıtalım ve eksisiyle beraber, yani parantezi de kaldıralım. 2 üzeri 2023 eksi 2 çarpı 2 üzeri 22 2 üzeri 2023 yapar. 2 üzeri 2023 eksi 2 çarpı eksi 1 de artı 2 eşittir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 2 üzeri 2023'ler birbirini götürdü ve cevabımızı 2 olarak bulmuş olduk. Peki diğer yöntem ne? Diğer yöntem biraz daha kısa bir yöntem. Şöyle mesela 2 üzeri 3'ten alalım. 2 üzeri 3 eksi 2 üzeri 2 eksi 2 üzeri 1 yani 2. Bu işlemin sonucu kaç?
Burası 8 eksi 4 eksi 2. 8'den 4 çıktı 2. 2'den 8'den 4 çıktı 4. 4'ten 2 çıktı 2. 2 üzeri 5'ten başlatsam 32 eksi 16 eksi 8 eksi 4 eksi 2. <clears throat> Şurası 16. 16'dan 8 çıktı 8 eksi 4 eksi 2 zaten yapmıştık. 2 idi. Yani küçük sayılarda çalışan örüntü sistem büyük sayılarda da çalışacak. Yani ne kadar büyük olursa olsun sonucumuz her zaman 2 çıkacak. Yani 2 üzeri 1 milyondan başlasam 2 üzeri 1 milyon eksi 2 üzeri 999.999 eksi böyle ta 2'ye kadar devam etsem sonuç yine 2 çıkacak. Evet, beğendiyseniz eğer like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.